Laos Luang Prabang'dan herkese selamlar. Evet, bugün arkadaşım Nokno ile geziyorum. Laos'ta. Bir yarım saatlik bir motor yolculuğu yaptık. Kuang Si Şelalesi'ne gidiyoruz. Okay. Sabah değil. Sanırım bir 10 dakika falan sürdü. Bu araçla geldik buraya. Yine burada birçok yerde olduğu gibi satıcılar var. Çok fazla Çinli turist var bugün burada. Küçük bir motorumuz vardı ama Nokto'yu gerçekten çok iyi sürücü. İyi bir motor kullanıyor. Kolaylıkla geldik buraya. Evet, burada tekrar biletlerimizi veriyormuşuz. Orada aldığımız biletler. Şöyle yabancılar için 25.000 kip. Yerliler için hemen bakalım. Laoslar içinse 15.000 kipmiş. Evet, şöyle bir delik açıyorlar içeri girmek için. Şelalenin ismi Kuang Si. Büyük bir şelale. Ya birçok turist de buraya motorlarla geliyorlar. İnanılmaz güzel bir tabiat bizi karşılıyor girişte. Yine longoz ağaçlarına benzeyen çok büyük ağaçlar var burada. Birçok yeni yer keşfettim burada. Biliyorsunuz dinlenmek için geldim Luang Prabang'a ama yine gezmeye devam ediyorum. Bir hafta oldu buraya geleli.
Parkta birçok ayı varmış. Ayı familyasını gösteriyor burada. Burada figürlerini yapmışlar hemen karşıda. Çin'de olan pandayı da koymuşlar oraya. Burada da bu ayı varmış. Asya kara ayısı olarak geçiyor. Laos'ta bulunan ayı türlerinden biri. Evet, şelalenin bir kısmına ulaştık. Bakın 180 santime kadar çıkıyormuş derinlik. Burada bir uyarı tabelası koymuşlar. Bunu size göstermek istiyorum. Böyle Mekong Nehri'ne doğru akmaya devam ediyor. Evet, şelalenin birçok yerinde girilmez kısmı var. Ama burada girilebiliyor. Derinlik çok yüksek çünkü. Bir de kaygan bir zemini var şelalenin. O yüzden insanlar burada gidiyorlar.
Are you on fire?
Sulak bir arazi olduğu için inanılmaz keyifler sağlamış ağaç. Bilgilendirme yazıları var her yerde. Burada yaşayan türleri gösteriyor. Özellikle kelebek, böcek türleri. Ayıların dışında birçok tabiatta böcek ve kelebekler var. Buraya özgü. Ve çok büyük boyutları var kelebeklerin. Bakın vahşi kediler var burada. Yılanlar var. Birçok küçük maymun türü var aynı zamanda.
İnanılmaz güzel bir tabiat. Birçok farklı canlı bitki türü, birçok canlı hayvan var burada. Evet, burada hemen görüyorsunuz eski bir pirinç değirmeni var. Burada pirinç unu çıkartıyormuş bu değirmende. Evet, o yürüyüş yolundan sonra parkının sonuna ulaştık. Böyle devasa büyüklükte bir şelale akıntısı var. Birçok turist de burada resim çekiyorlar. Çok güzel, inanılmaz bir görüntüsü var. Hadi bir bakalım etrafa. Evet, bu zorlu tırmanıştan sonra hava çok sıcak. Çok serin bir şelale karşılıyor sizi. Bakın aynı zamanda su tozları üstünüze doğru geliyor köprüde. İnanılmaz güzel. Şu an mükemmel. Laos ormanları birbirinden ilginç hayvanlara ev sahipliği yapıyor. Burada ayılar, kelebekler, geyikler. Laos'ta birçok gergedan ve fil katliamı olmuş daha öncesinde, özellikle köylerde. Artık bu katliamın önüne geçilmiş ama birçok koruma önlemi alınmış. Burada hayvan koruma örgütleri, devletin de yaptığı birçok işlem var. Bunları gördüm ben. Hiçbir hayvanı kafeste tutmak istemiyorlar. Özgür alanlarında yaşatmak istiyorlar. Bulunduğumuz alanda da birçok hayvan türünü ev sahipliği yapıyor burası. Her an bir ayıyla, bir geyikle karşılaşabiliyorsunuz burada. Maalesef bu şelale yolunda da yol çok karanlık oluyormuş.
Motosikletin de farları iyi aydınlatmadığı için erkenden geri dönmemiz gerekiyor. Bugün yüzemeyeceğiz burada. Çünkü karanlığa kalınca hiçbir şey görünmüyor yolda. Yolda zaten çok engebeli. O yüzden geri dönüyoruz şu anda. Vang Vieng'de kaldığım gibi bir macera yaşamamak için şu an erkenden dönüyoruz. Çıkışta bir restoranda mola verdik. Burada güzel ızgaralar yapıyorlar. Tavuk var, tuna var. Birçok et çeşidi var. Bize böyle sandviç yaptırdık. Ekmek arası tavuk sandviçi yaptırdık. Tekrar yola devam ediyoruz burada. Böyle birçok restoran var. Hemen Şelale Parkı'nın çıkışında. Evet, şimdi tekrar yola çıktık. Çok karanlığa kalmadan gidiyoruz. Acayip bir toz var, o yüzden maske taktık ikimiz de. Çok şey. Bir fil parkı gördük. Buraya bir bakalım dedik. Filler var burada. Laos'ta ilk kez fil görüyorum. Çok pahalı turlar var çünkü. Evet, Laos'un meşhur filleri. İlk kez bu kadar yakın oluyorum bir file. Muzlarla filleri besleyebiliyorsunuz. Sürekli yiyor. <laughs> Biraz da ananas verelim.
Oy. Böyle bir park yapmışlar burada. Muzları satan kız da böyle yöresel kıyafetler giymiş. Ananas koymuşlar. Muzlar var. Aynı zamanda da kabak koymuşlar böyle. Karışık bir meyve tabağı yapmışlar. Şimdi tekrar yola devam ediyoruz.
Gerçekten yol çok karanlık oluyormuş. Yani çukurları görmek imkansız oluyor. Çok karanlık oldu. Bilmiyorum beni görebiliyor musunuz ama biraz önce öyle bir kaza atlattık ufak. Toparladık hemen. İnanılmaz çukurlar var. Evet, sonunda şehir merkezine gelebildik. İnanılmaz zor bir yolculuk oldu. Çukurlar, karanlık. Yol bitmek bilmedi. Şimdi Luang Prabang'ın en merkez noktası olan gece marketine geldik. Burası Night Market. Oldukça kalabalık. Tam Luang Prabang'ın merkez noktası burası. Ay. Bravo.